Başladım. İyi seyirler kardeşler. Bayağıdır izlemiyoruz. Bir komikli video izleyek. Ondan sonra devam ederiz. Bakalım güleceğiz mi? Oha la, ne yaptın?
Reincarnated, I was stargazing. Life goes on, I need all my babies. Yeah, yeah. Woke up looking for the
Oo, ne güzel yapmışlar la.
broccoli. High key, keep a horn on me, that could my see.
<laughs> Oğlum harbi diyeceğim ha. Bu maymun çiçeği gelirse ne yapacağız? Maymun köpeğisi diye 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 çektik ha. Bak tekrardan söylüyorum dün olmayanlar için. İsveç'te bir tane vaka çıktıysa Türkiye'de bence bin, iki bin, üç bin tane vaka vardır. Vardır baba, İsveç falan bunlar çok şeffaf devletler. Laps diye açıklıyordur. Maymun çiçeğisi. Eğer çamaşır suyu çamaşırdan yapılıyorsa.
Eğer çamaşır suyu çamaşırdan yapılıyorsa bebek ya.
Aa! Oo, güzel yapmış la. Oğlum millet nelerle uğraşıyor. Şeytan işi kardeşim.
Baba şarkı yaptı, ülkeye salladı.
Oo, ne güzel yapmışlar la. Bunlar kasıyordur oğlum.
Evet, tedavinin üzerinden kırk sekiz saat geçti. Gerçekten hissiyatım çok iyi. Bugün deadlift yapacağım. Bayağı iyi hissediyorum.
Hüzünlüsün hocam demiş. Oğlum nasıl hüzünlü olmayayım ki? Nasıl hüzünlü olmayayım? Onu sikeyim.
Allah.
Siktir git ya.
Futbolu anlamıyorum arkadaşlar, ben futbol takip etmediğim için.
Senin kollarında başlayan sabahlara.
Güne gözümden damlalar, sileni olmadı, geleni de duymadı.
Ne güzel yapmışlar.
Zengin mi olmak istiyorsun? Kaslanmak mı istiyorsun? Mutlu mu olmak istiyorsun? Salak mısın oğlum sen? Evde yatıp, asgari ücretli çalışıp, huzursuzluk verip bir şey olamazsın. Artık bazı şeyleri göz önüne alıp hayatını değiştirmen gerek. Kendine gel. Sen bu değilsin. Daha iyisini yaparsın, daha fazla kazanırsın, daha mutlu olursun. Çabalamak eldedir. Ama yatarak çabalayamazsın. Bunu bil. Aa!
Arkadaşlar birisi ayakkabısını unutmuş. Basma canım basma. Sahibi çıkar.
Mecidiye'de arkadaşlar, ayakkabıya bakın.
Nasıl bir ayakkabı? Bebe mezarı gibi lan.
Arkadaşlar ayakkabı düşüren var mı?
You make me this, bring me up, bring me down.
Bana kalan hatıran bile yalan.
Aynen öyle, elinle alırsın koyarsın mis gibi. Şahane.
Ben de.
Beni sinirlendir. Oğlum bak telefon. Lan bak krize girdim. Amına koyayım. Bak krize girdim, bak telefonu kıracağım ya.
Rize mi bura?
Aslında hiç de fena değilmiş ya.
What is that wall?
That's three.
Ace, ace, ace.
One enemy remaining. Four down.
Kesin o duvarın köşesinde mi saklanıyor?
You hit him.
I'm out of here.
Ebenin şeyi lan, böyle şey mi olur? Kimi yiyorsunuz lan siz?
I'm out of here.
La hile la bu. Böyle bir şey vuramaz oğlum, böyle bir şans yok. Abi ses az. Ses az değil kardeş. Ses sende problemlidir ya. Seste bir problem yok.
Hayda. Çok zor ya.
İnsan yalnız doğar da birini bittin ölmez. Bir anın anda bul yeter. Yüzün gülünce, güneş doğunca.
Bu bilgiyi duyunca çok şaşıracaksınız. Şu an üçüncü ligde bulunan Bursaspor son Şampiyonlar Ligi maçını Fenerbahçe'den daha yakın bir tarihte oynadı. yedi Aralık iki bin onda Rangers'a karşı son Şampiyonlar Ligi maçını oynayan Bursaspor, Fenerbahçe ise en son iki bin sekiz iki bin dokuz sezonunda katılım gösterdi.
Yanıyorum Söndürelim mi?
Yavaş yavaş. Ben işte yazlıkta, bizim yazlıkta oyun oynarken böyle oynuyorum.
Treat me like white tees. Treat me like white tees.
Ama bu olmaz. Bu olmaz.
Like going for a little bit of a nice, so twelve to three.
Ne güzel olmuş lan.
Like going for a little bit of a nice, so twelve to three.
Ortasında forvetleri Şamak ve Gervinho'yu Afrika Kupası'na yollayan Arsenal'in iki aylığına bir forvet oyuncusuna ihtiyacı vardı.
Ulan şu A yüz bir kasiyerlerini s*** en sonunda, dörtlü dondurulmuş pizza aldım, kasaya geldim, poşet ister misin dedi, yok meyve reyonundaki poşetten alacağım dedim, yalnız onlara meyve almayanlara veremiyoruz yasak dedi, pişmiş kelle gibi sırıtarak. İyi bir tane elma alıyorum dedi, tarttı elmayı seksen beş kuruş geldi, mal mal aşağılayıcı şekilde sırıtarak toplam on iki T L tuttu diyor, verdim parayı aldım fişi, tam çıkacağım dedim ki elmayı iade etmek istiyorum, adamın yüzü düştü. İade sebebi ne dedi, son kozları oynuyor, elmanın rengini beğenmedim dedim, iade ettim aldım seksen beş kuruş, paşa paşa göğsümü gere gere çıktım, yedirir miyim lan ben o parayı size çocukları.
Helal olsun kardeşim.
Miyim lan ben o parayı size çocukları.
Bileğine bir şey oldu herhalde la.
Benim bu ligde izlediğim ve ofansif zekası en üst düzey santrafor.
Ben seni kazanabilirdim Polat'ın Elif'ini kaybettiği bankta. Farkın var mı ki sürtükten? Çok
Kiri bir adam. Ne yapıyorsunuz amına koyayım ya? Az siktir kaptı lan.
Sen buralara,
Iıı, kaptı lan.
sen buralara nereden girdin? Yaradana kurban olayım.
Yere
Yaradana kurban olayım. Yaradana.
Yere
Kullanışlı arabaymış.
I like the way you kiss me.
Ameliyat mı olmuş da? Eray. Testis ameliyatı. Kardeşim komik mi? Bunun esprisi yapılır mı? Utanmaz arlanmaz. Ha?
Önemli bir gelişme, Ferdi Kadıoğlu Brighton'da Fenerbahçe bonuslarla birlikte otuz beş milyon euro kazanacak.
Hikayemizin başında demiştik. Bazı erkekler geç olgunlaşır. Ta ki hayatlarının anlamını oluşturan şeyi kaybettikleri ya da kaybetmek üzere oldukları anı.
Ferdi artık gitti ha. İyi oynuyordu ha. Küçükken bunu çok yapıyordum la. Arabanın arkasında otururken böyle eve tam girişimize kadar böyle işte gözümü kapatıyordum. Ha şimdi şuradayız, şimdi buradayız falan diye tahmin etmeye çalışıyordum.
Bir şeyi istediğin zaman, bir şeyi istediğin zaman bunun bazı şeylerden vazgeçmen gerekir. Her tercih bir vazgeçiştir.
Doğru. Çok doğru konuş.
Hani büklüm büklüm boynumda, hani paramparça.
Ya telefon insanların hayatına öyle bir girdi ki amına kodumun yerinde millet artık şeyi unuttu da bu telefon yokken biz ne yapıyorduk ha? Geldi insanlar yani. Telefon harbiden çok feci girdi insanların hayatına sosyal medyayla beraber.
Yani çok şey söylemek de istiyorum. Hiçbir şey de söylemek istemiyorum. Gidip geliyorum.
Unutmayın arkadaşlar. Tırtılın yol son, yolun sonu dediğine Allah kelebek demiş.
Ee, onun için aslında bu konuda
Susma hakkını mı?
susma hakkımı kullanayım.
Bugün attığım story'yi babam atmış, teyzem atmış. Tüm akrabalar benim hayırlı cumalar mesajımı hani gerçekten böyle hani hayırlı cumalar demek için paylaşmışlar kendi arkadaşlarıyla.
Ben babamın yanına gidiyorum. <laughs> Çünkü onu çok özledim. Umarım rüyama da gelirsin. Ben senin yanına geliyorum. Baba geliyorum. <laughs> bin üç yüz kırk sekiz Hüseyin Kalyoncu.
Mekan cennet olsun.
Ve babamın yanındayım.
Zor durum la.
Baba merhaba. Özledin mi sen kızını?
Allah herkese sıralı ölüm versin arkadaşlar.
Özledin değil mi?
Christian Baroni. Allah'ım direkten dönüyor. Geldi Pelkas. Pelkas vurdu Trump.
Futbolu hiç anlamıyorum ki ya.
Şut ve gol!
Hayır dedi hakem. Eli havada.
Komik edit diye girdik. Gülmekten çok ağlayacağız amına koyayım. Güleceğimiz yerlerde gülemedik ki ya.
Hadi Emre. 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 Emre.
Ben buna üzülmüyorum futbolda anlamadığım için de yani.
Bizim için saldır Fenerbahçe hadi.
Bonucci. Bonucci de kaçırdı. Bonucci de kaçırdı.
Abi bugün ciddisin. Ne alakalı?
Ve bitti.
Sesim kısık o yüzden mi öyle geliyor?
Yükseldi Cenk içeride.
Yeter artık Fenerbahçeliler, bu kadar derdin ne derdiniz var amına koyayım ya.
Ama bana dokunma, yaklaşma, gelme, inanmam.
Ekibime katılın. <laughs> Ekibime katılın.
Yaklaşma, gelme, inanmam kanarım. Sonra öylece bu koca aşkla ortalarda kalırım.
Bu koca aşkta artalarda
Ya
yalan
yalan, bu aşktan ötesi ya
ötesi ah, yalan
yalan.
ama bana dokunma. Turbo sikici otuz bir demiş amına koyayım. Başta bak, içeriye bak, madar olduk. Ne yaptınız amına koyayım? Hani başlığa girince farklı, videonun içeriği farklı. Bu nasıl bir video olmuş oğlum?